Herkese merhaba, ben Kübra. Kanalıma ve şu anki çekeceğim, yani kendimi tanıtacağım ilk videoma hoş geldiniz. Adım Kübra. İki adım var aslında ama genellikle Kübra adını kullanıyorlar. İki adım Amine Kübra, soyadım Bıyık. Yaşım on iki diyemem. on iki yaşıma girmeme az kaldı ama. Doğum günüm on bir Haziran. En sevdiğim renkler beyaz, kırmızı ve siyah. Sevdiğim yemekler. Sevdiğim yemeklere geçmeden önce benim e, çölyak alerjim var. Bu yüzden hepsi glutensiz oluyor. Sevdiğim yemekler pizza, Sivas mantısı, köfte ve köfte çeşitleri. Nereliyim? Dediğim gibi Sivaslıyım ve üç tane kangal besliyorum. Burada yaşıyorum. Sevmediğim şeyler, çok konuşanları sevmem ve boş konuşanları sevmem. İki, pembe rengi sevmem. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Çünkü aslında ergen değilim. Hemen onu bir söyleyeyim. Ergen değilim. Sadece pembe rengi artık küçüklüğümden beri yani sevmiyorum. Küçüklüğümden beri kullanmıyorum. Bu yüzden pembe rengi sevmiyorum. Çünkü pembe renk bana şımarıklığı ve prensesleri çağrıştırıyor. Dinim tabii ki de Müslümanım. Sevmediğim şeyler resim. Ay sevdiğim şeyler, kusura bakmayın. Sevdiğim şeyler resim yapmak. Artık YouTuber olduğum için de YouTube videoları çekmek olacak sanırım. İkincisi eklendi. Videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.